Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Samsung Galaxy tabletlerde nasıl şeye bağlanır videosu çekiyorum. Televizyona, Arçelik televizyona, bir dakika. Hayır. Ha. Güzel bu. Ha. Şimdi arkadaşlar gösteriyorum. Şöyle bir şey. Ne? Ne oldu? Şimdi ne oldu lan? Bir şey oldu. Açık değil değil mi şu an? Bir şey oldu. Neyse. Arkadaşlar Samsung Galaxy tablette şöyle kaydırıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle göstereyim. Ondan sonra altta şöyle Smart TV şeyi var. Ona tıklıyorsunuz. Google Play'den bir tane uygulama yüklemenizi istiyor. Onu yüklüyorsunuz arkadaşlar. Onun adı da şöyle altta. Dur, televizyon kapandı değil mi? Ya tamam, diğer şeyi getiriyorum ya. İyi gözüküyor galiba. Aynen. Arkadaşlar şöyle bir uygulamaya yükleyeceksiniz. Şöyle ev simgeli. Ona tıklayacaksınız arkadaşlar. Böyle bir şeylere izin vereceksiniz. Ondan sonra şöyle bir şey gelecek arkadaşlar. Burada şurada alttakine cihazlara tıklayacaksınız. Burada zaten altta televizyonunuzun ismi çıkar. Buna tıkladığınızda ilk önce bir şeyimizi açalım. Kumanda nerede? Televizyonumuzu şöyle açmam lazım çünkü. Ha, şimdi arkadaşlar buradan şuradaki ekranı mı yayınlaya tıklıyorsunuz. Ondan sonra ekranı yayınlaya tıklıyorsunuz. Şimdi başlatıyorsunuz ve şu an oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle çıktım arkadaşlar. Şimdi Squad Busters oynayacağım. Ama dev ekrana bakarak. Belki birkaç el şey de atarız. Veya ilk önce bir Brawl Stars oynayalım. Ondan sonra Squad Busters atarız. Zaten bir maç kazanınca şey geliyordu. Star hediyesi. Bakalım burada Star hediyesini kapınca ne olacak? Arkadaşlar dev ekrana bakıyorum, yani televizyona bakıyorum arkadaşlar. Şeye bakmıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Birazcık zor olacak ama. Sadece emoji atarken şeye bakacağım tabletime. Onun dışında zaten bakmayacağım. Zaten ben grafikle alışığım. Nereye baktığımı anlayabilirim. Ama aksesuar... Bak işte aksesuara basmam lazım ama basamadım.
Ay sıçayım. Ya bir 7 saniye daha dayanamadım ya. Dur, tek hesaplaşmada Edgar'la oynayacağım. Edgar çok can yakar.
El Primo is here.
Colt'la mı oynasam? Yok ya, Edgar'la oynayayım.
YOLO!
Oyna. Of. Hadi bakalım, inşallah olur. Starlerimizi alırız. Yarın arkadaşlar Dragon geliyor. Ben onu kredi biriktirdim. Hemen alacağım.
Can't believe I have to do this. Back on the grind.
Mal ya, aksesuarını boş yere kullandım. Tamam değilsin mal. Tamam sen büyüksün. Değilsin. Büyük değilsin. 8 bizi öldürür bizi. Kaç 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 kaç, canım aç. Canım aç mı? Canım az. Dev ekrana bakıyorum. Birazcık can toplayalım. Biraz kasıyor ama orası biraz önceden geliyor. Burası birazcık sonradan geliyor. Fark ettim onu da. Hayır ya. Ben de hep bu taktiği kullanıyorum ya. Şu emzi alalım. Yok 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 yok, tamam almıyorum. Almayacakmışız. Kaç. Ha, ya benim orada olduğumu nasıl anladı?
CEO of Brawl Stars.
Hile ama ya bu. Ya bir dördüncü olsaydık bari ya. Star hediyesi açacağım ya. Dördüncü olalım ya. Abi azıcık göbek atalım ya.
YOLO! Woo! This is so unfair!
Bak sinirliyim. Önceki maçtan sinirliyim. Ha, alalım alalım. Alalım. Ben sizin ikinizi de geberttim. Oo, ihanet etti. İhanet etti. Tamam. Etmemiş. Etmemiş. Pardon, özür dilerim. Etmemişsin. Ben yanlış görmüşüm. Has çok zor ya. Abi azıcık göbek atalım ya. Derin. Ben bir şey yapmadım. Derin düşürdü.
Anne.
Aldım. Aa, şurada iki tane şey var. Beleş. Hemen alalım onu da arada. Şuradan full ses yapalım. Ay bak. Ha. Ha bir de hareket etmiyor ya. Bot galiba. Oraya mat yazmışsın kardeş. Orası mal olacak. Frank'e dedim ben. Bombalama. Değilmiş. Search abi. Lan neyse üçüncü olacağız ölsem de. Tamam öldür hadi öldür. Öldür hadi, star hediyesi açacağım. Hah. Tamam. Şimdi star hediyesi açıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım dev ekrandan star hediyesi. Ender. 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 Tabii süper Ender çıkar ya. Güç puanı. Yok cırt. Aa buradan da gelmiş mi? Aa gelmiş. Efsanevi! Efsanevi! Ne? Lan dev ekrandan efsanevi! Dev ekrandan efsanevi! Ya Koala Nita ya. Ya ben ne yapayım bunu ya? Dur benim Nita'mda kostüm var mıydı ya? Panda Nita'yı ben daha çok seviyorum. Panda Nita. Al Koala Nita neymiş ya? Ben Panda Nita'yı daha çok seviyorum arkadaşlar. Yalan mı? Neyse şimdi oradan da şeyden Squad Busters'tan da bir tane kutumuz vardı bir maç kazanınca. Onu da alalım hemen.
Squad Busters!
Şuradan yeni bir şey gelmiş. Ne gelmiş lan? Tekliflerde yeni bir şey gelmiş. Ha şey altın teklifi gelmiş, tamam. Arkadaşlar bugün bana sıhhiyeci çıktı sonunda. Hatta ben 7 tane biriktirdim. Hemen bir maç kazanınca zaten şey oluyormuş. Yani bundan da inşallah destansı süper büyük falan çıkar. Ondan da şey çıkar. Bir çıkar. Ben B'yi çok istiyorum ya. Birden sonra en istediğim de şey oluyor. Ha bunun adını unuttum. Dur. Mortis. Mortis. Bizi iyileştirir. Bir de arkadaşlar kraliyet dünyasında açıldı sıhhiyeci. Bir dakika arkadaşlar birazcık sesimi kısayım da. Ha. Şey kraliyet dünyasında açıldı sıhhiyeci. Normal mi? Normal değilse şikayet edeceğim.
Yani çok kasıyor ya. Squad Busters acaba ortaya gidip bütün insanlar gelince ne olacak? Ama orayı çok merak ediyorum. Herhalde kasacak, oyundan atacak. Ban yiyeceğiz falan herhalde. Orada ben ortaya mı gitmesem? O zaman da kaybederim. Çok az tık hakkı verir kutudan. Şu an birinciyiz de. Onu merak ediyorum işte ben. Hani oyundan mı atar? Bir şey mi olur anlamadım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 1 dakika 48 saniye sonra oyunumuz çöküyor oynuyoruz. Çok süper bir oyun arkadaşlar. Allah'ım can can can. Ama işte şimdiden donuyorsa sıçtık ki biz. Harbi sıçtık. Lan bir kaçak ya. Ya bir kaçak bir izin ver ya. Allah aşkına bir izin ver kaçak ya. Şu öfkeyi alalım. Evet arkadaşlar, 40 saniye sonra oyunumuz çöküyor. Ben öfkeye basacağım artık. Kim kime dumduma. Hop atladı kankas. Kankas neyse. Allah aşkına bir sal. Bir sal. Bir sal. Benim yarın 15 TL toplamam lazım ya. 15 TL dedim, 15 para. Bismillah. Allahu Ekber. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aa! Cadı. Kaç. Sıçtık. 42 saniye daha dayan Kerem. 42 saniye, 39 saniye daha dayan Kerem. Kaç. Top. Açık maçık bana ne? İstersen oyuncu ol, ölüyorum lan.
Ama dur, hiç kimse yok. Hiç kimse yokmuş. Lan basılı tutuyorum Allah aşkına, oyunum çöktü. Ya hareket edemiyorum Allah aşkına ya. 9. oldum değil mi? 7. olmuş. Zor. 3 tık hakkı vardı ya. Ender çıkmadı. Arkadaşlar benim domuz binicisini süperde çıkartmama çok az kaldı. Gördüğünüz gibi 9. Arkadaşlar böyle bitti videomuz. Efsanevi çıktı ama ondan da en sevmediğim Koala Nita çıktı ya. Bir de Koala Nita ender kostümü hak ediyor. Süper ender değil. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar bu arada nasıl çıkacağınızı da hemen göstereyim. Tabi buradan gösteremem. Oradan izleyebilirsiniz. Şurada yansıtmayı durdur var. Ona tıklayınca direkt gidiyor zaten. Bu kadar da arkadaşlar videomuz. Görüşürüz.